Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Dizimizin Eda Yıldız'ı ve Serkan Bolat'ını ilk defa olarak böyle göreceksiniz. Evet arkadaşlar, acaba neler oluyor? Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı yirmi yedinci bölümlerinde Eda Yıldız ve Serkan Bolat ve diğer oyuncularla birlikte herkes niye böyle giydi, herkes neden silahlandı? Muhteşem orman çekimleri sizleri bekliyor arkadaşlar. Birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın kamera arkası çok eğlenceli görüntüleri de gözümüzden kaçmadı. Evet arkadaşlar, dizimiz gittikçe daha da heyecan verici olmaya başladı. Muhteşem bir bölüm sizleri beklemekte. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın ki dizimizden gelen en güzel kareleri, muhteşem görüntüleri sizler için paylaşayım. Hoşça kalın arkadaşlar.